Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, buradaki mega kutulardan almaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemencik ilk önce ana savaşıyla başlayalım. Ana savaşı diyor. Ama her neyse. E, muhtemelen e, hani ben bir tane bununla ilgili bir tane video çekmiştim. Ama ondayken sürekli aynı etkinliği oynamıştım yani. Trompet vardı arkadaşlar. Ben onu sürekli sürekli aynısını oynuyor ne sanki. Sanki her bir sandığımda falan veriyor sanmıştım. Atalım atalım. Ha, yedik. Her neyse, Brawl Stars yazıyor. Yine kadar ailem konuşuyor ya. Her neyse. Şöyle bam yaptık, bam yaptık, bam yaptık, vurduk. Bam yaptık. Yine vurduk. Hayır ya. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Harikasın lan. Kurtardım. Böyle yaptık, yaptık, yaptık. Hayır. E gelme bana. Gidik ya. Bir de hareketli attı. Her neyse. Bir kere daha oynayalım, bir şey olmaz. Şu şekilde. Şu şekilde. Güzel. Hadi gitsin. Ben Mortis'le iyi oynarım da yani bu yeni hesap olduğu için benim yani daha bir alışmam lazım. Uzun, uzun süredir zaten ben video falan çekmiyorum. Bir hafta mı? İki ay mı ne? İki ay değildir ama falandır yani. Şöyle bam bam yaptık. Geldik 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 geldik. Ve bam, güzel. Kalenin içine girme attım şimdi. İnşallah inşallah. Her neyse. Bana versenize ya. Ben açacağım. Şu şekilde bam bam bam. Bunu alayım kanka, dur alayım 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 tamam. Ben de şu hareketle alacağım. Güzel. Attık. Gayet iyi attık. Tamamdır. Birincisini aldık. Şimdi gelsin. Bir geldi. Güzel. Şimdi ikincisi buradayken Trump diyor. Bastık. Şu şekilde gayet iyi. Şimdi gelsin, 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 gelsin.
On beş minut kaldı.
Şu şekilde. Devam ediyoruz. Aa, Penny ile başlıyor. Ben de önceden neyle başlıyordu?
Yani onu istediğim zaman
Ah. Yeter ya. Hep öldük.
Şey sordum, dolamıyorum.
Şarj mı? Kaç şarj?
otuz yedi.
Ha? Tamam prize tak, merdivende otur ya.
Bir dakika, öldük zaten ya.
Şeyde, yatağını çıkartken merdivende otur orada. Yüksel'de ne yapalım? Şey mi?
Şimdi şu şekilde başladık. Hep de ölüyoruz ya. En sonuncu olduk. Hadi. Yes olmuş ya. Ya vurduk, vurduk, vurduk. Hadi. Ya nasıl ya? Hayır ya. Ya yeter ya. Bir şeyle olamadık. Al işte. Kaybettik. İlla ki bir kere kaybetmemiz mi lazım ya? Şimdi. Aha burada. Ya öldürdük bunu, tamam. İlk defa şeyle olduk. Birazcık kasıyor ya. Bir de çekiyorum. Şekilde hadi hadi. Leon oldu ya. Hayır ya. Allah şu an mı oldu o ne be? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam, Leon olduk ilk defa. Hadi oy, Spike olduk. Güzel. Hadi onu öldür. Güzel. El Primo olduk. Ama bir tane kalmış, bir dakika. Ben şöyle şu Leon'u öldürmeye çalışayım. Pam olayım ben zaten hemencik. Şey yaparım. İki tane Leon. Şöyle hadi hadi hadi. Güzel. Pam olduk. Bayağı iyi. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Hayır ya.
Şu an birinciyiz. Şu şekilde devam edelim. Hayır ya. Her neyse ikinci olduk yine. Yine verecek kesin. Net ama. Hadi ve gelsin ve geldi. Güzel. Şimdi diğerine bakalım. Hmm, çifte bela diyor. Tek. Tamam, tek diyelim. Ben bir Fang ile oynayacağım. Şimdi iki
Biraz lahmacun.
şu şekilde başladık. Bam bam bam. Fang böyle olmasına bile zaten çok güçlü bu adam yani. Hadi. Bam. Güzel. Fang adamsın ya. Adamın gibisin hatta. Bam bam bam. Şöyle attık. Haydi. Ben bunu almaya çalışmayacağım ya. Hmm, Edgar var. Edgar gel bakayım yavrum. Şöyle bam bam bam. Şekilde bam bam bam. Uy, Edgar'ı bile öldürdük. Hem de tek seviye. Bam. Uy. Gayet iyi şu an. Merhaba, merhaba. Hadi ve bam. Güzel. Üçüncü rozetimizi de aldık, gayet iyi. Şimdi iki oradan sekiz tane alıyoruz. İkinci günde alıyoruz. Tamam, üçüncüyü de aldık. Şu şekilde. Ve gelecektir o. Şimdi de kalecinin rüyası. Ben yine Fang oynayacağım. Şimdi Mandy ile muhtemelen ben knockout oynarım. Şimdi gayet iyi şu anda. Evet. Ana karşıdakinde şey var. Adı neydi onun? Sünger Bob'taki bir tane adama benziyor. Neyse ondan almış. Direkt açabiliyor zaten onu. Şimdi ben şu şekilde bam bam. Ben açacağım ya. Her neyse. Tamamdır, hemen iki, dördüncü rozetimizi de aldık. Çok hızlı oldu. Olsun. Hemen şekilde. Hem dördüncüyü de aldık.
Lahmacun söyleyeceğim.
Lahmacun.
Şimdi iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, aynen sekiz tane. Şimdi ben buradan Knockout'u seçeceğim.
Adamı söyle ki ablam gelip alsın.
Knockout'ta da Mandy'yi alacağım tabii ki. Mandy's Candy.
Ben dedim acil.
Gayet iyi şu anda.
Ekmek alıp geliyorum.
Ee, hemen şu şekilde başladık. Hadi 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 hadi. Tamamdır.
Yersin ne olur.
Şimdi
Geldim rahat.
Ya bir şey istemeyecek, lahmacun yiyecek değil mi anneciğim?
şu şekilde bam bam bam
Baba, ben de bir şey istedim.
O zaman dedim ben şimdi.
Ne?
ve bam. Bu menzil bayağı bir uzun.
Bir şey istersen de ki ben ekmekle bir şey istiyorum.
Demek ki Piper'la bu yüzden kapışıyorlar.
Aa, bak. Çatlamış yapları.
Bir dakika, bunu atış hızı birazcık şey. Şimdi ben ultimi kullanmayacağım aga.
Oğlum hadi ağzını açıyor gene.
Kastı kastı hayır. Tamamdır, kazandık.
Baba, sen biraz alacaksın.
Şimdi
Sen, ben de, sen de vereceğim.
e, artık hiç kimse gelmedi mi gerçekten?
Şimdi bir ekmek istiyorsun.
Ha.
Lahmacun yiyeceğiz, bir ekmek
Kasma, kas, kasmasına rağmen yine şey oldu. Güzel, bunu da kazandık. Çok hızlı bitti ya. Pro seni arkadaş olarak gitmek istiyorum. Tamam. Şu an videoyu görmesi imkansız ama herhalde last keredir geldi. Tamamdır. Beşinciyi de aldık. Şimdi buradan ne yapacağız? Ben buradan sıcak bölge seçeceğim. Buradan da yüksek ee, bir şey alacağım. Şimdi ben buradayken yine Fang alacağım ya. Fang adamdır. Şimdi şu şekilde yine başladık.
İstemeyecekmiş babası.
Şimdi, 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 şimdi. Şu an video on bir dakikaymış. Gayet iyi. Artık uzun videolar da çekiyoruz. Şimdi.
Terliklerim burada burada.
Şimdi beşinciyi de aldık herhalde. Wasabi şu anda mı beşinci alıyoruz?
Sen kola mı içeceksin ayran mı?
Şöyle bam.
Canım çok ayran çık.
Bam.
Kola alma o zaman, ayran al sadece.
Bam. Bam. Hadi. Tamam.
Sigara al bana.
Uy, hepsini tek öldürdüm ya. Fang'in gücünü şimdi anlıyorum. Artık bundan sonra Fang fanıyım. Hadi gel. Vurduk. Bir kere daha vuralım. Bir kere daha. Çekme beni ya. Şöyle, şöyle kayacağım. Şöyle bam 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 bam. Aga Fang çok güçlü artık. Ben de bundan sonra Fang fanıyım.
Ya vurduk bir kere daha, tamam. Ama onu bu sefer ben öldüremedim. Ya bom bom bom. Ah, öldüremedim. Her neyse, bu arada Fang'i yirmi beş rank yapma videosu net gelir bundan sonra. Çok hızlı kasılıyorum çünkü. Ve öldürüyorum pardon. Ya bom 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 bom. Ha, ele geçirmiş. Geçirirse geçirsin, bana ne. Şöyle ah, taretlerden artık var ya gıcık oluyorum ya. Canım az kalıyor hemen pıt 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 diye öldürüyor ya. Hadi hadi ben bitireceğim. Hayır ben bitireceğim. sekiz yüz doksan dokuz ve yüz. Tamamdır. Bunu da aldık. Çok hızlı kasıldık bu arada. Hemen şu şekilde. yedi kişi öldürmüşüz. Çok iyi. Şimdi altıncı da geldi. Çok hızlı kasıldık bu arada. Acayip hızlı kasıldık. Şimdi buradayken ne gelmiş bakalım. Kulüpler. Ben kulüplere katılmak istemiyorum ama ya. En uygun kulüp bana kulüp bulundu. Yaloska ne ya? Kulüpten çıkıp başka kulüp ayarlayabilirsin kendi kulübü. Hakim Türk mü? Aga ben istemiyorum ama ya. Ana wiki. Çevrim içi falan diyor burada. Tamam. Şimdi sıcak bölge falan da vardı. Aldık. Şimdi şu ikisi kaldı. Ben buradan elmas kapmacı seçeceğim. Buradan da yine Fang alacağım artık. Ben Fang fanıyım. Ondan sonra hep Fang istiyorum. Yani Dynamike'da olur ama artık hep Fang. Kalbim artık hep Fang atıyor. Yani profilimdeki şey gibi harbiden korku salıyoruz insana ya. Ne vuralım vuralım. Sadece ultimin dolması yeter ve evet doldu. Şimdi attık. Bam. Bam dedik. Bir tane daha vurduk. Bam. Hadi güzel. Ana öldüremedik. Yani Edgar öldürdü. Adamsın Edgar. Bakalım öldürdük onu da. Şöyle üç iki bir. Bom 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 bom. Ah. Hayır. Canım nasıl dolmadı ya benim? iki saat boyunca beklemiştim. Ha, ultim yine dolu. Bekleyin beni Pikachu'lar. Bam bam bam. Bam dedim. Hayır gelme gelme. Abi tamam özür dilerim. Hayır ya. Hadi öldürün şunları. Kaybetmek istemiyorum o kadar, benim kazanma serim var. Hadi öldürelim onu. Hadi hadi hadi. Hayır. Bir dakika. Ben buna izin veremem.
Tamam, onu öldürün, onu öldürün, öldürdünüz siz. Hadi. Nasıl öldüremiyorsunuz? Bir dakika. Ben öldüreceğim o zaman. Tamam, güzel. Öldürdük onu. Birkaç elmasım var. Hı, birkaç. Birkaç. Birkaç ki. Hı. Hı. Hayır. Hay esprimi ya. Hadi canım dol, dol, dol. Tamamdır ve bam. Bam, bam. Ha, hayır. Hayır, almama izin vermem. Ben şunu öldüreceğim. Hayır. Hadi gel buraya. Gel gel gel. Ah, kaybettik. Ha neyse, sorun yok. Bence sorun yok. Bir daha veririz. Bir şey olmaz. Şimdi bir de geliyormuş değil mi var ya. Bir deneyelim. Yok, gelmedi. Hani işte şu an kaç? altı tane mi var? Yani altı tane var. altı, bu yedi. Bir de temizlik. sekiz tamam. İkinci günde zaten daha gelecek. Ondan sonra kutu açarız arkadaşlar sizlerle birlikte de. Bir tane bedava vermesi gerekiyordu. Bir dakika bakarız ona da. Bakalım verecek mi? Merak ediyoruz gerçekten. Ve bam, onu da öldürdük. Bunu öldüreceğim. Bunu yazıyor. Mandy's Candy. Ben kaçacağım. Hayır hayır hayır. Çekme beni. Ha. Tamam, siz bir şey öldürürsünüz beş olur. Oradan da kaslarız biz. Öyle kalka öyle kalka. Yaparız biz. Ve öldürdük onu, tamam. Şeki öldüremediniz mi? Allah Allah. Bunu yapmanız gereken şöyle şöyle vuracaksınız sadece. Hadi gel bakalım. Bom, bom ve bom. Tamamdır, bir tane daha buldu. Şimdi üç, iki, bir. Güzel, tamam. Kazandık. Bunlar hala da bekliyor, ben herkesi öldürüyor. Gel bakalım benim sevgili kocam. Bom, bom. Buradan tam sen onu öldürdün. Buradan bir tane daha var. Bom, bom. Her neyse. Tamam, kazandık. Güzel. Şimdi temizliğe geleceğiz. Tamam, ben temizlik. Ben yine Fang. Ben hepsinde Fang oynadım. Bunu da aldık. Bu da yedi oldu. Şimdi bir bakmak istiyorum. Bana bedava mega kutu vermeleri gerekiyordu çünkü. Bakalım vermişler mi? Hemencik açacağım. Böyle tak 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 diye. Hadi bakalım, hadi. İki saat sürmesin. Ha, iki tane ücretsiz var. Günlük hediye tekliflerden, aha, gördüm mega kutuyu. Ha, iki tane mega kutu. Oo. Tamam, ücretsiz mega kutu, ücretsiz mega kutu. Üç gün kalmış. Üç günde tamamlarım ben bir tane de. Hani, hazır mıyız arkadaşlar? Şimdi Ee, açıyorum. Bir dakika hadi. Gelsin. Hadi on sekiz falan yazıyormuş. Rico kostümü kasmıyor değil mi? Yok kasmıyor. Geldi. Tıkladım. dört geldi. Yok hiçbir şey gelmiyor. Tamam. İlk elin günahı olmaz. Bakalım. İkincide ne verecek? Bir de vermese de olur. Hadi ya. üç. Kasmasın ya ne olur hadi. Çık. Heh. İstemiyorum abicim ya. Hadi ya. Heh. Bastık şöyle. Çok uzun sürüyor nedense ya. Hızlı hızlı açtığım için mi acaba? Her neyse. Hadi bakalım ücretsiz mega kutu. Eski taktikler gibi açacağım bir dakika. Hadi gelsin bakalım. Ya altı veya beş yazacakmış gibi hissediyorum. Hadi. Hadi bakalım. bir iki üç. Hadi. dört yazdı ama bu ne ya? Hiçbir şey yazmadı aga. Neyse, her neyse. Bir şey olmaz. Sen yarın bir kere bir, bir tane daha açacağız. Hayır ya. Ama nasıl hiçbir şey çıkmaz? Çıkmadı aga ya. Neyse, rozeti takalım bari. Gayet iyiydi bu arada. Hemen şöyle. Hayır, kostüm hayır, kostüm istemiyorum ben. Buradan buraya geldik. Ve buradan alacağız. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan ne yapalım? Dislike mi yapsak? Yok ya, bunu yapalım. Tamamdır. Şimdi elmas kapmacayı da yaptık. Şimdi ne var? Baksana değişmiş. Ayna savaşı olmuş. Kaybedeceğin kesin. Temizlik bastık. Tamamdır. Hadi bakalım, bu son elimiz ve son turumuz olacak. Çünkü video bitecek. Ee, muhtemelen yani başka video atmam çünkü yavaş yavaş akşam oluyor. Şimdi Biraz kasıyor ya. Kasmasa var ya. Herkese tek tek öldüreceğim. Bam. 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 Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi hepsi bir gelsin. Ultimden hemencik hepsinin içinden geçeceğim. Şimdi geldiler geldiler. Bam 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 bam. Tamamdır. Hepsini ben yok ettim herhalde, bakayım. Tamamdır. Güzel. Bu şekilde bastık emotumuzu da. Daha sonra söyledim ama tamamdır. Bitti. Zafer. altı tane mi öldürdü? Nasıl ya? Ve sekiz geldi. Güzel. Şöyle bir bakalım. Belki yenisi falan gelmiştir. Yok, bitti. Bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videoda da e, denedik, sekiz tane oldu. E, ben gayet eğlendim. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.